Herkese selamlar. Sizlerin de çok istediği gibi artık daha sık video atmaya karar verdim. Bugünkü videomuzda Huntress'a karşı harika chase'ler atıyoruz ve maksimum nereden flash save atılır onu gösteriyoruz. Hepinize iyi seyirler.
Burak yol mu? Abi. Türk geldi abi.
Katilleri göster bakalım neler var. Bütün katiller var ama oynuyor muyum? Hayır. Hala az. yüz mü? Hayır, killer'lara puan basmıyorum hiç. Sadece D L C alıyorum.
Killer'lar bir level mi diye sor.
<laughs> Hayır, bazıları bile ver bile değil.
Heh.
Evet, çoğu sıfırda. Ne yapayım, oynamadığım karaktere niye puan basayım ki?
Aynen öyle.
Ama oynamadığım karakteri alırım. O kısmına karışamazsın.
O da biraz enayilik. Mesela Springwood ne alakası var?
Yok.
Son D L C sende olmasın ne alakası var? Killer D L C'ler sende olmasın ne alakası var?
Zevk. Alışveriş bir zevk.
Survivor'ı olmayan killer'ların. Zevk de yani. Dune Awakening al, evet zevk. Ama gidip <laughs> D B D'de Springtrap, ne bileyim Chucky.
Olsun.
<laughs> Ne alakası var?
Olsun dursun. Belki Killer Main oluruz bir üç yıl sonra.
Uf.
Ben bilmiyorum.
Niye?
Ben perk ve karakter çerçeveleri değiştiren. Onu bir ara ben de kullanıyordum. Sonra sıkıcı geldi, değiştirdim.
Hileciler sizi.
Gıcık kaptım yeni katil ediyor. Niye gıcık kaptın? Karpuzun kilosu on üç T L. Abi niye market reklamı yaptın ki şimdi?
İyi yapmış oğlum. Hunter sandım.
Böyle de dojlarım yürüyerek.
Abi alsana şunu ya. Dodge Moj diyor bir şey diyor. Abi şunu al ya.
Ya illa chase attıracaksınız bana ya.
Adam ölüyor bu arada. Gel flash at.
<laughs> Gel flash at, seversin. Yetişemem ben ona, sen git.
Oğlum tutorial yapmayacak mıydın zaten, anlamadım. Zati anlamadım. Lan atsam var ya mükemmel flash'a.
Diğer tarafa bakayım. Koş koş koş. Hit mi alıyoruz?
Yo. Bu oyun Burak sattı, biraz kötü oynuyor.
Burak yeni başlamış gibi. Jen yapalım o zaman.
Diğeri de t-bag atıyor sadece.
<laughs> Night ile alakalı bir uygulamaydı. Hmm. Bu saç iğrençmiş. Drift yapan Feng. <laughs> Yapar abi. Feng her şeyi yapabilir. Main'imiz. Saç tatlı ya bu arada. Biraz toksik göründü bana bu saç. Abla çok iyi ya çerçeve.
Üzerinden çiçekler dökülseydi.
Daha güzeldi.
Evet. Aynen öyle.
Gidip o çirkin heh
Allah'ın köylü hediyesinden bile dökülüyorken.
çirkin çiçekler saçıyorken Feng'e vermemişler. Ben aldım, siz de faydalanın. Yok abi ben şey almış.
Ne aldın lan?
Karpuz almış.
Hile almış.
Cheryl'ın çerçevesini çok beğendim. Ondan onu yükledim. Hı. Açıp bakıyor mu arada?
<laughs> Derken. <laughs>
Abi çerçeveyi beğenmiş almış. Ne yapıyorsun? Survivor tablosunu açıp bakıyor mu? Aa çok güzel Cheryl diye.
Of, Cheryl. <laughs> Bir tane meme var. Wolverine fotoğrafa bakıp ağlıyor.
Ölüyor musun sen?
He, öleceğim birazdan ama birazdan.
Main'in orada jen yapıyorum.
Ben de main'in oradayım.
Bitsin gelirim.
Paşama bak. Adam çok ezbere oynuyor ya.
Adam da yeni belli ki. Burak'ın M M R'ı yani. <laughs> Ne bekliyorsun?
Bana geliyor bu arada.
Yok, reload atıyor.
Reload atıyormuş. Hadi millete sev gösterelim. Nereden flash atılabilir? <laughs> Max flash nereden atılabilir?
Max nereden tutabilirsin? Çerçevelerden, buradan kırık tahtalardan tutarım ben.
Adam aradan geçirmeye çalışıyor lan.
Rindo. Hı. Gel buradaki locker'lara buradan ye.
Ha. Yeme nasıl konuşuyorsun sen? Baba baba attığı yere bak bak. Gel şunu şurada kör edelim. Ha, olmadı. Değil mi?
Max nereden tutulur?
Nice.
Buradan tutulur.
Bir de flash'tan <laughs> flash'tan yiyeyim. Cenden yiyeyim mi? <laughs> Bir tur. Ama sende kaldı.
Hello.
Hello motherfucker.
Ay takıldım takıldım takıldım. Kötü kötü kötü.
Rise motherfucker.
Atacaksın mı reload?
Adamın aynen baltası bitti.
Takıldık ya. Bugün bir hatayla karşılaştım. Sable'ın kostümü Eteği yok olmuş yarısı. Ha, Feng'in de bir ara eteği öyleydi.
Ölüyorum atacağım. Palette döşü mü? <laughs> Döşü mü palette?
Döş. Döş palette.
Bana bakıyor ama görüyor da. D J belki. Helal lan.
Bir şey yemez sanki baltayla.
Yer yer. Bana geliyor bu arada. O balta bitene kadar atacak. Ay.
E eğildim ama. Gel lan ambre.
Ha Burak da flash'e geliyor lan. Hadi Ambre sev. Burak mı atacak ilk önce sevi sen mi atacaksın? Baba baba hareketlere bak baba. Seni alsın. Ha hadi Burak. Helal lan Burak sana.
Nice. Hadi C J yap sen de. Silent Hill geri dönüş filmi çıkıyormuş. Silent Hill remake oyunundan yapılmış. Al ala. Fullüm bu arada.
Kaldırayım. Grab. Ah be.
<laughs> Yiyemedin. Şimdi ne yapıyoruz?
Reload atıyor.
Allah.
Oğlum ben zaten iyi Hunters oynuyorum.
Adamın eli alıştı ya. Twitch reklamlarını izleyince YouTube reklam <laughs> vallahi.
Alıştırdın adamı.
YouTube reklamları normal geliyor artık. Burada sürekli eti tutku işte <laughs> çok saçma reklamlar çıkıyor ya.
Hala. Twitch spamlıyor bir de kapattırmıyor. Kapamaya çalışıyorum kapattırmıyor bu arada.
Hmm.
He.
Reklamları değil mi? Aynen izletiyor.
Aynen.
Minimumda benim mesela reklamlar ama izletiyor uzun uzun. Koşarken karga uçunca katile bildirim gidiyor mu? Onun perk'ü var ya. Hadi sana bakıyor tut. Nice. Helal lan sana.
Lan adama bugün save attırdık hep ya.
Burak'a şov yaptırdık bugün.
Bırak bu maçı kaydeder abi.
Hep aynı yerde chase attık bu adamla da. Reload mu atıyor? Ne yapıyor?
Görmüyorum. Yerdekini kaldırıyor.
Bunda görme var balta aldıktan sonra ya.
Ya niye hareket et? Muhtemel bu arada.
Size geliyor. Darkness Revealed var.
Siz kimsiniz?
Reklam girince yayından kaçıyorsun.
Aha öldü.
Çok mantıklı bu arada. Ben de yapıyorum da bazen yemiyor.
Yemiyor derken.
Geri giriyorum tekrar reklam veriyor.
Yayını kapamak mı yemiyor?
Aynen.
Aa attın mı lan?
Boyu çok uzun geldi.
Golf reklamı mı geliyor? Önceden Tutku geliyordu. beş video. Gerçekten çok uzun veriyor ya. Bir de böyle hepsini otuz saniyeden koyuyor abi. Ben izlemek zorunda mıyım? Barbecue, Darkness Revealed.
Hı.
Ee, Letali vardı başta. Deathslinger and Pyramid. Ha, Aki'nin mainlerini sormuş. Bir ara Denaruk. Demeyin.
Kim sormuş lan? En sevdiğin killer çok saçma bir soru değil mi? Oynamaya karşı mı oynaması mı?
Bana bugün biri şey demiş. En çok hangi killer oynamayı seviyorsun? Abi oraya yazmışım ilk defa Wesker oynuyorum. <laughs> Belli ki oynamıyorum killer.
<laughs> Wesker oynuyorum. Şu an için en çok Wesker oynamayı seviyorum.
Wesker abi. Bir kere oynadım Wesker abi.
<laughs> Bir oyla Wesker abi.
Campliyor bu arada. Bir kere oynadım çok sevdim.
Yapıyor da Emre gitmedi ki.
Ben gitsem o adam ikiye geçiyor bu arada.
Evet.
Ha, sıçış.
İlle ben. Main'de söylüyorsun.
Yetişemedim ya.
<laughs>
Ben öldüm.
Ha, aldınız mı?
Açıkta kaldım. Ya üf yeter artık.
Yakın tut bana.
Ne balta tuttum be.
Beni niye aldı lan löp diye?
E çünkü adama <laughs> çektirdik hak yani. Ya keyifli de şurada kalmak keyifli değil arkadaşlar yani apaçık yer. Daha adamı güçlü mü? Yani çok iyi oynuyorsan güçlü. Ama curve atmak falan zor.
Oha! <laughs>
Ghostlayan oldu mu yayını hiç? Oldu bu arada. Yabancı bir yayıncı. Adam kapıya çıktı t-bag atıyor.
Kim oldu lan?
Ya yayına gelip izledi, ay hiçbir şey demeden gitti ya adam. Yayından bakıyordu nerede olduğumuzu.
Ha o, o şekilde.
Kike gelsinler. Bakter yalnız kalmış. Kike gelin diyor. Baltayı sana çekti bu arada.
Montaj stream açtığını söyledim mi arkadaşlarına?
Niye trade attın? Abi geçtim ama önüne yani.
Atmadım ama ya ben de yani.
Gel palet var gel.
Geliyor. At onu sen. Beni alıyor. Palet. Aa, hiçbir yere bakmıyor ya.
Hilleneceğiz. Burak gel Burak.
Station'ı var.
Burak gelmesi lazım buraya. Şu kapıdaki ne çekeyim hillesin beni ilk kapı.
Kapıdaki kapıda bekliyor.
Biliyorum.
Burak beni aldı lan.
Ha, çok iyi.
He. Ona vuramadı salak. Bana vurdu.
Gel beni hille gel.
Gel beni hille. Asil şuna flash tut. Gözünü kör et şunu.
Nice. Helal lan Burak.
Olay.
Oyuncuymuşsun. Burak da adam çıktı.